Ha dur orada.
Biliyorsun biz e, eski Van evlerindeyiz.
Evet.
Eskide bizim e, kapılarda şu anda zil vardı.
Evet.
Ama şu anda zil yok. Malum bildiğiniz gibi abi. Bu ne işe yarıyor Yusuf abi? Böyle kapı çalmak için midir?
Tabii bu kapı çalmak için hatta Karsların bir atasözü vardır.
Evet.
Diyor leylik leylik sen gidersin Kars'a. Kars'ta var bir arsa. Arsada var bir yapı. Yapıda var bir kapı. Kapıda var bir halaka. Halakayı çalaka. Çaldığın zaman karşına çıkar aksakallı, bil ki o bizim baba.
Maşallah.
Ondan sonra işte anne, bacı, kardeş vesaire falan. Yani her çaldığında kim çıkıyorsa bu şekil anlatıyor onları. İşte buna da işte diyor halakaya da çalaka. Bu halakadır. Halakada da bu da çalakadır.
Yani çalgı.
Evet. Evet, leylik leylik.
Halakayı çalaka.
Evet.
Çal. Ha, evet.
Evet, evet, evet. Bu halakada bir çalaka var.
Ama o
Evet.
Bu çalaka oluyor şimdi.
Yusuf Bey bir de Siirtlilerin vardı. Emmi kapıyı çal çalacak edecek lakka lakka.
E, abi o da sana.
Açtı.
Onu da sen anlat.
Bak gözleri
Abi onu da sana anlat.
Abi ya şimdi abi.
fistani, elleri kınalı. Bir ki odur bizim ani.
Ya dur bir dakika abi, bir dakika.
<laughs>
Şimdi e, benim Yusuf abim e, Kars'ı anlattı, siz de
Kars'a.
Kars'ı anlattılar.
Siirt'i anlatın.
Sirt'te. Şimdi Sirt'e gidiyorsun, Sirt'te var bir yapı. Yapıda var bir kapı. <laughs> Kapıda var bir halaka. Halakayı çalarsın da lakka lakka. Ses verir. Eğer çıktı elleri kınalı, bil ki odur bizim ani. Eğer çıktı gözleri fistani sürmeli, odur bizim gari. O mektubu ona vereceksin diyecek. Hesu iyidir, İstanbul'dan sana selam getirmiş. Emmi. <laughs> E, olay bu. <laughs> O zaman mektup vardı. <laughs> Şimdi feys yoktur. Her şey olmuş feys emmi diyor.
Değil mi? Ya Face iyidir de adam tangoya takılıyor, ondan sonra neydi?
E, vallahi. E, bilmiyoruz biz, bilmiyoruz. Tangodur, onlar bilmiyoruz biz.
Yani WhatsApp'tır, çıt çıt mesaj.
Yoktu biz Erzurumlular gibi didon giydik. <laughs>
<laughs>
Evet.
Vay Allah senden razı olsun. Vay, vay abi vay. Vay. Allah da sizi güldürsün abi ya.